Merhaba arkadaşlar, Taha Buğra Oyunda kanalından herkese merhaba. Size bedava interneti göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Yeni sekme. Biz direkt şuradan Google'a girelim. Google'a yazıyoruz ki nolimit vpn. Nolimit VPN'ye girdikten sonra arkadaşlar biraz sizi bekletecek. Beni belki az bekletir. Aa, beni az bekletir. Sizi biraz çok bekletir ama yine de bekleyin. Buradan aşağı indikten sonra burada böyle bir şey var. Free trial'e basın. Bastınız. Sonra bastıktan sonra bu gelecek. Yine Free trial'e basın.
Ya bu nasıl bir iş, nasıl bir kural, nasibine göre git bak nasıl bu kıvam.
Biraz bekleyin.
Rap'i nasıl benim hasımım utan, yazık kimi yasını kimi de taşını tutar rap.
Aşağı inin.
Benim işim bırak işime bakayım, işitme tayfa seni dinleyip de çekil ben akayım.
Bunu nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Geçici bir e-mail alın. Tempail'i biliyorsanız durun.
Olur o sayınca elime nakit yerime kapıl.
Ben en baştan nasıl açacağınızı göstereyim.
Yine sesim eline varır şimdi sus.
<coughs>
Biraz hırs biraz hırs. Ey rakibim fıs.
Google.
Bir şart, iki şart, üç şart bu.
Buraya Tempail yazın.
Ha ilk şart, hız şart, hızlan dur. Rap şart gibi bütün mecra bu.
Girin geçici e-mail'e.
Bu da bir şart, iki şart, üç şart.
Arkadaşlar ben kaydolmuştum zaten.
Beterim beteri benim, defteri ver betimler değilim. Rap demeden de bilen gelip her kuştan yer benim bitmedi bilim.
Bunu böyle kopyalayın.
Bak bakalım tam pro iyi mi? Taktikler tam kutopi mi?
Ya da ben de kaydolayım ya.
Pop gülmekten fazlası milyonda birim. Tek ben emeklere aykırı tarz, benim ekranı sığmayan sabit kalmadı destek az gibi resmen saf benim ısı kral fütüristik var.
Yazayım. Hatta yeni bir hesap mı açak, dur.
Engelimi de kelimelerim ona beni konuşacağım beni bul edemedim bana beni ulaşamadı kapatamadım bakalım yapamadım gene bulaşamadım her cümle.
Şuna da ko olsun bununki de.
Alamadım ona göre koy ünlem. Rap denizinde bir boy ver. Tam bana tankı nasıl gelir her günden. Yep.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Freaking awesome.
I'm gonna pop some tags.
Hey!
Only got $20 in my pocket.
Arkadaşlar ben kaydolmuşum. Evet, olmuşum ben.
Freaking awesome.
Başka e-mail adresi istiyor ya.
Durur durum kudur rapçi kurumlardan medet umun. Teveccühün mersi bilip bilmeden sokun durum.
Neyse ben de bunu yazayım.
Bir ton sorun ve son durum safı bulup cozurturum.
İsme böyle yazdı ya.
Bir koltuğum yok evimde lafı koyup oturturum. Özgürlük için deyip koyuyorlar bariyer.
İsmi de bu olsun.
Bana ateşle yaklaşan da bırakmam kariyer. Ev kedisi terrier melankolik
Ben kendi e-postamı yazdım çünkü ben bu e-postayla kaydolmuştum.
yok gibi çıktım açık kitap.
Şifreyi de aynısı gibi.
Şeytan diyor hep hepsini sevip at. Yetiyor de iki bar bir daha deseydi.
Sign up diyelim.
Salaklardan tesbih olsa imamesiydin.
Kesin olmuştur.
Kalk pistten al. Artistlik hal. Beni kaldırmaz kalbinin hard diski. Ah. Narsist ve gar.
Arkadaşlar oldu. Şimdi yapacağımız şey buradan çıkıp
Bir kalp de var. Tankut'ta astikli çok riskli bar. Bir daha bir gel donar bura.
siz Tempail'e gireceksiniz. Ben Tempail'e girmiştim.
Birileri içleri donar bura. Bir maraz eksik donar rhyme bu da yarısı hariç.
Tempail'i yenileyip sonradan oradaki şeyi alıp aktivasyon kodunu girip sonra bitti.
16 bar, 16 bar, yep 16 bar, 16 bar ey.
Dur ben hangisiydi? Ha, benimki buydu.
Looking for a come up. This is freaking
Söyle.
Arkadaşlar, Nolimit VPN yazıyor. Ona girelim.
$20 in my
Pocket.
Bekleyelim.
Looking for a come up. This is freaking awesome. Ey, ey. Ey, ey, ey.
Arkadaşlar, OpenVPN'yi indirirsiniz zaten. Onu Google Play'de indirirsiniz ya da siber yazılımcıdan ya da başka sitelerden Türkçesini indirin. Ben Türkçesini indirdim.
Son kez.
Biraz zor açılıyor, hadi ya.
$20 in my pocket. I am hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Arkadaşlar, durun bekleyin. Arkadaşlar, şimdi girdikten sonra şurada yazıyor ki Free Trial aktivasyon. Activate, bak burada yazıyor. Onun aynı altında böyle bir şey var. Tıklayın üstüne. Chrome'da açın. Ha, arkadaşlar, şimdi o 0 gündü değil mi? Daha yeni 0 yazıyor. Şimdi gördüğünüz gibi 7 yazacak. Yani 7 günlük. <laughs> Gördüğünüz gibi 7 oldu. Şimdi siz şimdi diyorsunuz config'i nereden indireceğiz? OpenVPN Nolimit VPN .ovpn yazıyor. Bakın burada. Tıklayın buna. Arkadaşlar, ben yeni dosya oluşturayım. Arkadaşlar, şimdi indirdikten sonra size bir TXT dosyası vereceğim. Onu da indirin. Tek onu indirin. Ve benim dediklerimi de yapın. Kesinlikle işe yarayacaktır. Arkadaşlar, Download size böyle bir TXT dosyası vereceğim. Bakın böyle. Ama bu Türk Telekomlar için. Arkadaşlar, bunu alın. Böyle kopyalayın, çıkın. Ay, nokta yazdım. Tamam, böyle çıkın da. Tamam, çıktıktan sonra ben Nolimit VPN 1'e gireceğim tabi. Metin, S metin düzenleyici. <coughs> Düzenlediğin sonra buradan aşağı inin. Sonra buradan remote kısmını bakın. Bak, bu 443 yazıyor. Bak, bunları alıp sonra şuradan yapıştırıyoruz. Ve şurada bir boşluk kaldı. O boşluğu da böyle siliyoruz. Sildikten sonra böyle geri çıkın. Kaydedin. Tamam, şimdi geldik OpenVPN'ye giriyoruz. Config'i editliyoruz. Config'i alalım. Nerede? Ha, Nolimit VPN 1. Kullanıcı adı ve şifre. O da Chrome username yazıyor. Account. Bakın. Burada yazıyor. Onun üstüne basın. Buraya kopyalayın.
Sizde farklı olacak tabi. Yapıştırın. Sonra yeniden girin. Ha, tamam deyin. Şu şifreyi tıklayıp bunu alın. Kopyalayın. Ha. APN ayarlarını unuttuk ama onu da yapalım. Ben Wi-Fi'yi kapatayım en iyisi. Arkadaşlar MMS MMS isim, ismi istediğiniz gibi MMS kaydedin. Arkadaşlar şimdi bağlan diyelim. Bağlan diyoruz. Arkadaşlar ne oldu ya? Yanlışına mı girdim? Bir bakayım. Benimki hangisiydi? Bu değildi. Bu muydu? Bu da değildi. Bu da. O zaman bu nolimit VPN miydi? Bu muydu? Ha, buydu. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz. Şifre yanlış diyor ya. Arkadaşlar ben bağlandığım zaman oldu ama durun bir daha bağlanalım. <coughs> Bu gerçeği ben daha benimki de çalışmadı. Buna daha yeni yaptığımıza bir bakalım. Bu daha yeni yaptığımız 7 günlük. Daha yeni şimdi yaptığımız. İnşallah bu şifresi doğrudur. Tamam arkadaşlar. Bitti. Bedava internet bitti. Clash of Clans'a bir girelim. Oynayan varsa klanımıza gelebilir. Denemek amaçlı bu Clash of Clans'a giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey böyle Maç TV'den böyle her şeyden mesaj geliyor. Arkadaşlar internetimiz çok hızlıdır. 7 günlüktür. 7 gün bittikten sonra yeniden yeniden açın. Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Daha zaman uzatmayayım. Hadi görüşürüz.